Hepinize selam. Bugün saatte iki arkadaşımla beraber video çekiyorum diye bu arada bu video o yüz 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 bin binlik gelmek zorunda. Ya bu yüz bin nasıl yapacağız arkadaşlar? Allah'ım yarabbim ya. yüz bin nasıl yapacağız? Allah'ım hazır verdik. Hadi bakalım. Aa, Recep hadi yazdım ve tamam. Haydi, başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Galleyiz bize. Ya, yanlışlıkla karakter oldum ya. Başka karakter olacaktı. Şöyle. Allah tekme sıyırdı. <gasps> Tekmeyi sıyırdı. Ben bununla V S O B S. Ona ben yardım edeyim bir tane. Hasarı. Of. Öldürdü. Ay ne? Ölüyor, öldürüyor. Öldürdük. Ver pasını, ver pasını, ver pasını, ver pasını, ver pasını, ver pasını kanka. Kanka ee, arkadaşım verdi. Ver pasını, ver pasını. Ver pasını güzel. Güzel. Müthiş çalımlarımı ettim. Şa! Kemiklerim kırdı adam, kemiklerimi. Abo, abo. Arkadaş. İşimiz bitti. İşimiz bitti. İşimiz bitti. Aa, tuttuk. Al bakalım. Yes, işte bu. Gidiyoruz biz, gidiyoruz. Her zaman gidiyoruz. Kanka, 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 kankalar verin pasınızı. Hayır. Ya, öldüm. Öldüm. Top bana vermişti, olmadı. Kankalar topu adamlarda bizim top topu adamlardan almamız lazım. Topu adamlardan al bakalım. Aa, öldürdüm. Öldürdüm, o top bende. Gol. Ya işte bu. Benim sayemde öne geçiyoruz. No Master değil. Keçigan arkadaşlarımla. Ee, e, arkadaşlar okul başlayacak. Herkesin iyi dersleri olsun. Başarılar dilerim. Şimdi, şimdi videomuza devam edelim. Ha, arkadaşlarım, biz şov yapıyoruz ha, üçlü takım. Arkadaşımla arkadaşım Leonardo Arabas! Arabas!
Sıyırdı. Abi orada Frank olsaydı atardı burada. Frank olsaydı atardı oradan ya. Tuttuk. Maç Enos Master iki. E, maç bitiyor. Maç bitiyor. Maç bitti. Maç bitti. Ve galibiyet alıyoruz arkadaşlar. Uş. Anne iki kere bitti lan ya. İkisi de beş yüzlük. Anne iki kere gideceğiz. İki kere gideceğiz. Aa. Aa, gidemedik iki kere. Şunu alalım. Evet. Şunu aldıktan sonra ne bu ne? Ne diyor? Zafer Recep. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne tuvalete gidiyor? Tuvalete mi gidiyorsun? Tuvalete gidiyorsun. Tamam. Arkadaşım tuvalete gidiyormuş. Gaza, o zaman bekliyoruz. Arkadaşlar arkadaşım gelmiş şimdi. E, maçımızı oynamaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar savaş topu oynuyoruz. Savaş topumuzdan. Savaş topu, savaştan top. Savaş yapıyorsunuz top. Ne diyorum ben ya? Ne kadar güzel espriler var ama yok başarısız. Ya ne oluyor abi? Hmm. Alın bakalım, alın bakalım. Hey! Oo, var. Arkadaşım iyi nişan attı. Ee, o iyi. Arkadaşım nasıl nişan attı? Ana gidiyoruz lan. Ana ana. Öldürmüşüm. Bana bir bum bum bum. Arkadaşlar tatlıyı gördünüz mü? Öyle yapıp gidecek. O gidecek orada, o hasar yiyecek hem de. Taktik budur. Kanka gel. Gel pasını, gel pasını, gel pasını. Gel pasını, gel pasını. Kanka! Allah ekber ya. Top nerede lan? Buradaymış. Kaçtı oraya kadar gidiyor. Al bakalım. Allah gücü. İşimiz bitti. İşimiz bitecek. Arkadaşlar ben de Leon istiyorum ya. Leon en güzeli ben. En güzeli Leon arkadaşlar bu karakterlerin hepsinden. Lan! Tek ben kaldım. Koş! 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 Koş abi! Allah! Edgar vardı. Edgar vardı, unuttum. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar nasıl öldük ya? Şanssıza bak. Uuu, top benim, top top benim. Allah ekber. Sen bunu vurur musun? Al bakalım.
Şurada yüklemeyi alıp geleyim. Söyleyeceğim. Allah ekber, geliyorlar bunlar, ana ana ana, öldük, gol yedik. bir sıfır öne geçtiler maalesef. Arkadaşlar gol yende top başlası keşke, değil mi? Keşke gol yende başlasa top. Ee, başladığında gol yemiyorsunuz ya, o zaman da ortada başlasın. Daha iyi. yedi saniye kalmıştı arkadaşım, adamsın. Adamın dibisin ya. Allah uzatmalara geçti. Yendik. Şaşırdık. Aa, sıyırdı. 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 Allah'ım beni. Ah, aldık topu. Kaç. Koş. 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 Abi koş. Hayır. Hayır abi hayır. Nasıl ölebilir? Nasıl ölebilir? Nasıl ölebilir? Yes, işte bu arkadaşımla sayesinde kazandık arkadaşım, adamın dibisi. Adamın dibi arkadaşım. Ve kazanıyoruz. En çok ulaş, en çok yıldız oyuncu, en çok ulaşan arkadaşım şov yapmış. Ve görevimiz bitiyor. Bakalım. Bakalım ne nereye kadar gideceğiz. Uf, buraya kadar gittik. Bakalım şunu alalım, şunu alalım. Kaç oldu Allah aşkına benden? üç yüz ya. Aba ben bunu alırsam, bunu alırsam bir de şunları, oha, şu altın yok. Şuraya gelirsem atlarım bir yerden. Şuradan attı, şuradan attım ya. Şöyle tamamdır. Arkadaşım hazır. Kanka ben de hazırım. Bir de ben savaşı değiştireceğim. Ne çekeceğim biliyor musunuz? Spike. Spike aldım. Şimdi işleri bitti bu adam. Edene de edene. Edene de. Başlayalım. Başlayalım. Uy arkadaşlar. İlk defa iki sınıf arkadaşımla arkadaşlar video çektim ilk defa. Onun serisine başlayalım aslında arkadaşlar. Serisine başlayalım iki sınıf arkadaşımla. Brawl Stars, Roblox falan serilerine başlayalım. Bence öyle olsun. Öyle de ilk seriye başlarız. üç tane, dört tane falan. Arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ee, Brawl Stars'ta sevdiğiniz karakter. Ben Leon'cuyum abi. Leon. Leon'cuyum ben kankalar.
Sizin hangisi? Arkadaş bir tane arkadaşım Mortis. Adam arkadaşım ismi Mortis. Aa! Arkadaşım adamın dibi ya. <gasps> Ay öldürdü beni, ay öldürdü, ay öldürdü ya. Gol yedik Nita'ya. Hemen Nita'ya gol yedik. Ya gol yendi başlasın top daha iyi ya. Gol top gol yendi başlasın daha iyi. Allah! Öldük. Geliyorlar, geliyorlar abi. Abi öldük. Gol yedik. iki sıfır yenildik. Olamaz abi, olamaz ya. Olamaz. Ne yapacağız biz? Arkadaşlar şöyle, şöyle yapıp şimdi bakın ya, karakterler çok fazla ya. Arkadaşlar benim beş yüz olursa neyi alacağım biliyor musunuz? Almam. Bunu da almam. Bunu da almam. Bunu da almam. Bunu da almam. Bunu alırım. Ben ne istiyorum biliyor musunuz? İstiyorum biliyor musunuz? Hangisi? Bunu ist Bunu istemiyorum. Bunu istiyorum arkadaşlar. Bunu alacağım. Şimdi hızlı vereceğim. He arkadaşlar bir öndekini alacağız. Çünkü o e, aldıkça gidiyor. Başlıyorum. Bir de arkadaşlar yeni karakter geldi. Görüyorsunuz zaten. Görüyorsunuz. Başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Ve maçımız başladı. Şöyle kankalar bir bu sabit de oynamamız lazım diyecektim. Lan bir Spike'ın iki vuruşluk iki vuruşluk iki vuruşluk canı var ya. O sıkıntı abi. Gol yedik. bir sıfır öne geçtiler. Şöyle taktik böyle yapıyorlar adamlar. Şöyle. Ha, atamıyor. Atamadı. Ya ya ben bir daha Spike almayacağım. Bu ne ya? İki vuruşluk, bir vuruşluk, iki vuruşluk canı var ya. Burada e, bul olsa bir vuruşluk da öldürür ya. Al işte. Öldürün şunu. Arkadaşım şeri almış arkadaşım. En sevdiği işte. Lan. Böyle yapıyorum Allah'ım ya. Ben baka girdim. Alın bakalım. Bu size hediye. Aa, beş yüz on dokuz bin lira. Allah yandık. Al bakalım. Bu hediyesi. <gasps> Sıyırdı. Allah.
Gol yedik ya. Gol yedik abi ya. Gene gol yedik. Maç bitti. Yeniliyoruz kankalar. Kankalar en, en güçlü karakter. En son arkadaşlar arkadaşlar diyeceğim ki en en çok Rütbeli karakteri seçecek. Ana bu olur mu lan? En çok rütbeli karakterini seçecek. En çok rütbeli karakterini seçeceğiz. En çok en çok bu mu? Lan ben bunu hiç oynamadım. Nasıl böyle oluyor Allah'ım yarabbim ya. Bunu mu seçsem acaba? Şunu mu seçsem acaba? Tamam bunu seçecek. Bu en çok rütbeli. Ne yapalım? Ne diyor? Arkadaşım bir şey yazmış. Yazmış. Ne diyor? Savaş, savaş başladı mı alaka? Temizlik. Temizlik. Bu ne la böyle? Arkadaşlar bu elden sonra çıkıyor, bitiyor maç oyunumuz. Arkadaşlar hadi bakalım. En çok rütbeli arkadaşım Mortis almış. <laughs> Arkadaşım Mortis. En çok rütbeli. Bakalım en çok rütbeli de arkadaşlar. E, finalde nasıl oynayacağız? Bakalım bakalım. Bakalım. En çok rütbeli savaşlarımız başladı. Ya benim nasıl gol oluyor anlamadım hiçbir şey. Şş, şş. Arkadaşlar Allah. E, Allah şunu biz. Aha Mortis ilk puan aldı diyor. Ne biz ilk puan aldık arkadaşımla. Lan ölüyordum. E, lan ya öldüm öldüm öldüm. Şunu alalım keskin. Keçigon arkadaşlar. Bu keçigon. Keçigon. Arkadaşlar taktik. Oyunu arkadaşım çok iyi oynuyor lan. dört puan kaldı. Adam saklanmış oraya. Biz hala kalıyoruz ya. Rütbeli karakter fena oynamıyoruz ya. Daha da iyi oynuyoruz. En azından. Sıyırdı. Sıyırdı. Lan!
Kankalar ne oldu, hiçbir şey anlamadım ben bu konu. Tamam. <gasps> Allah. Nasıl diye. Adamlar öne geçti. Adamlar maalesef öne geçiyor. Öne geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar öne geçiyor ve iki kişi, bir zafer, bir puan kaldı. Ya bir puan kaldı benim sayemde, bir puan kalmış. Kim birisi öldürürse kazanır. Arkadaşlar konsantre ol arkadaşım. Arkadaşım ne yaptın, dalıyorsun? Sen Mortis'sin, bilmiyor musun? Allah bir ya bu ya bu videoda bir sürü kupa kaybettik. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Görüşürüz. Bay bay.